Beste, neyin var?
Yok bir şey mi anne?
Hiç. Ay ne demek yok bir şeymiş, kahveden bile daha soğuksun. Anlat. Ay Beste anlatır mısın lütfen? Hadi bak gözlerinden belli. Anlat rahatla hayatım.
Mahmut var ya.
Ha kebapçı Mahmut.
Anne of, kebapçı falan değil.
Ay tamam neyse ne.
Bugün boşanma davasından sonra bana evlenme teklif etti.
Ne? Davadan hemen sonra.
Anne buna mı takıldın şimdi?
Ay, ona takılmadım herhalde. Ne evliliği ne teklifi. Gereken cevabı verdin diye düşünüyorum. Dur daha mürekkebi kurumadı kağıdın demedin mi?
Veremedim anne, diyemedim bir şey zaten.
Ne demek bir şey diyemedim? Sen de mi istiyorsun yoksa?
Bilmiyorum ki.
Ay Beste delirtme beni, ne demek bilmiyorum. Ha bu öyle ikilemde kalınacak bir mevzu mu? Ay yorma beni Beste, lütfen rica ediyorum. Yani bir mesafe koy şu arkadaşla arana. Ayrıca bana anlatma böyle şeyler, istemiyorum. Anlıyorsun beni değil mi?